Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Nasılsınız efendim? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Bugün aklınızdaki kişiye dair çok özel bir tarot açılımı hazırladım sevgili dostlarım. Bu kişi şu an ne hissediyor? Buna bakacağız. Sana karşı gerçek duyguları nedir? Buna bakacağız sevgili yengeçler. Niyetimi senin en yüksek hayrına olacak şekilde alıyorum. Kartlar ne diyorsa dürüstçe anlatacağım sizler için sevgili yengeçler. Lütfen sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Evet, tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişinin gerçek hislerine bakalım. Hangi hisler içerisinde ona bakıyoruz sevgili dostlarım. Evet, hadi bakalım. Elbette ki abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Gizli aşk dedi. Evet, hadi bakalım detaylandıracağız. Bu arada efendim, benden özel danışmanlık almak isterseniz tarot açılımı olur, haritanıza baktırmak isteyebilirsiniz. Bir yıllık öngörü olabilir sevgili dostlar. İlişki haritasına baktırmak istiyor olabilirsiniz. Ne isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli yengeçler. Evet, devam ediyorum. Aklınızdaki kişinin tam da şu andaki hislerine bakıyoruz efendim. Devam ediyorum. Şans. Bu arada duyuyor musunuz bilmiyorum ama dışarıda bir rüzgar var. İnanılmaz. İnanmayacaksınız ama vuuu <laughs> diye ses çıkartıyor gerçekten arkadaşlar. Evet. Gizli aşkla geldi. Bu kişi kolektifte şu daha çok fazla bu enerji. Gizli aşkın içerisinde olduğunu söylüyor. Daha çok işte toplumda kabul görmeyen, görmeyecek olan, gizlice birisine sevdalı olduğunu, gizlice birisine aşık olduğunu ya da gizli bir aşk yaşadığından bahsediyor aklınızdaki kişinin. Öte yandan bu kişiye çok fazla tutku barındırıyor arkadaşlar bu kişi. Bakın, tutkulu bir şekilde bağlı. Cinsel anlamda da çok fazla istiyor bu kişiye. Arzu ediyor. Bundan bahsediyor. Çok fazla tutku çalıştırıyor. Tutkulu bir şekilde bağlı efendim. Ama aması var.
Şimdi aması şu şekilde arkadaşlar. Adalet kartı. Bakın. Suçluluk kartı. Bakın. Ve burada geri çekilme kartı. Neden? Şöyle ki bu aşkım dediği insana gerçekten adaletsizlik yapmış, bir adaletsizliğin içinde olduğunu, bunu fark ettiğini söylüyor. O yüzden de suçluluk, vicdan azabı çekiyor bu kişi. Kesinlikle şu anda bir vicdan azabı içerisinde olduğunu söyledi. O yüzden geri çekildiğini, hatta artık karşı tarafın onu sevmediğini, bu ilişkinin tamamıyla karşılıksız olduğunu düşünüyor. Karşı tarafın kendi hayatına baktığını düşünüyor olabilir. Artık kesinlikle onu sevmediğini söylemiş olabilir. Ben sadece ben seviyorum diyor. Çünkü çok fazla haksızlık yaptım diyor sevgili dostlar. Gerçek hisleri bu yönde. Ama her şeye rağmen bekliyor arkadaşlar bu kişi. Gördüğünüz gibi bir bekleme enerjisi var bu kişide. Karşı taraftan adım bekliyor olabilir. Onun yolunu gözlüyor olabilir. Bakın sembolde de gördüğünüz gibi. Ama ne olursa olsun bakın burada kalpten kalbe sohbeti çok fazla özlemiş. Bu kişi bunu yaşamış ama şu anda hayatında olmadığını ama ne olursa olsun bunu tekrar istediğini söylüyor. O yüzden şans kartı geldi burada. Kesinlikle bu kişiyi hayatında istediğini, bir şans daha isteyeceğini, bunun için de elinden geleni yapacağını söylüyor. Çünkü şans bunu da söyler arkadaşlar. Kesinlikle o şansı yaratacağını söylüyor bize bu kişi. Gerçek hisleri bu yönde geldi sevgili değerli yengeçler. Evet efendim. Şimdi sizinle ilgili gerçek duygularına bakacağız sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Tam da şu anda an itibariyle odaklanın efendim aklınızdaki kişiye. Sizinle ilgili gerçek duyguları ne bakalım bu aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle soracağım. Kartlarımı sizin için karıyorum sevgili yengeçler. Karmak önemli arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız Tılsım altılısıyla geldi. Kupa Prensi, Kupa şövalyesi. Şu kart gelmek istedi. Dünya. Denge. Büyücü kartı. Şöyle de alabilirim. Devam ediyorum. Kılıç dörtlüsü. Kupa dörtlüsü ve son kartımızı alalım. Ay bakar mısınız? <laughs> Açılımda ilk aşıklar kartı size geldi sevgili yengeçler. Evet efendim, aşıklar kartı geldi sizlere. Hadi bakalım detaylandıralım şimdi. Tılsım altılısıyla geldi arkadaşlar. Tarot da önemli bir karttır tılsım altılısı. Çünkü alma verme dengesinden bahseder bize. Burada bu ilişkide sizin gerçekten çok fedakar olduğunuzdan bahseder. Çok verici. Yani verici tarafın siz olduğunuzu söylüyor. O yüzden alma verme dengesi burada bozulmuş aslında. Evrenin mesajı da bu yöndedir sevgili dostlar. Çok fazla verici olduğunuz için denge bozulmuş zaten. Çünkü ilahi yaratıcı bizim kendimizde de haksızlık yapmamızı asla istemez sevgili değerli dostlar. Evet, karşı tarafta zaten aynı şeyi söylüyor. Diyor ki çok fazla gerçekten veren oydu, işte bu ilişkiyi ayakta tutan oydu, onun çabasıydı, o çok iyi bir insan. Gerçek duygularında sizin çok iyi bir insan olduğunuzu söylüyor zaten. Öte yandan size çok fazla gelmek istediği enerjilerde bu kişi, şu andaki enerjisi, duygusu sizin istediğiniz gibi size gelmek istiyor. Yani bu kişi şundan bahsediyor aslında. Diyor ki siz ona isteklerinizi, dileklerinizi, arzularınızı belirtmiş olabilirsiniz. Bu şekilde gelmek istiyor size. Lakin şu anda siz bu kişiye çok fazla öfkeli olabilirsiniz. Çok fazla öfke çalıştırıyor olabilirsiniz. Ben ne kadar gelmek istesem de şu anda bana öfke çalıştırıyor. Çok kızgın enerjilerde diyor kendisi. Yarım kaldık diyor. Denge bozuldu. Aslında çok dengeliydik. Maalesef o denge bozuldu. Ve öte yandan bu kişinin hayatında aslında sizin bir mucize olduğunuzu fark etmiş bu kişi.
Yani sen benim hayatımın bir mucizesiymişsin diyor size efendim. Öte yandan sizin çok yetenekli bir insan olduğunuzu da, yani birden fazla yeteneklere sahip olduğunuzu söylüyor. Yine burada belki spiritüel anlamda, spiritüel alanda bizim gibi işte astrolojiyle ilgileniyor olabilirsiniz. Tarot eğitim, tarolog olabilirsiniz sevgili dostlar. Bundan da bahsediyor olabilir. Hislerinizin çok çok fazla kuvvetli olduğunu söylüyor. Zaten yengeç burcusunuz arkadaşlar. Hislerinizi burçların içinde en hisleri kuvvetli burç sizsiniz. Bunu da bütün açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ve size sevgili yengeçler, rüyalarınızda her şey ama her şey malum olur. Size bu şekilde geliyor sevgili dostlar. Altıncı hissiniz inanılmaz kuvvetli. Kendisi de bunun farkında. Çünkü siz bu kişiye muhtemelen zamanında işte bak bunu böyle böyle yaparsan bu olacak. Bunu böyle böyle yaparsam bu böyle olur şeklinde uyarılarınız olmuş olabilir. Sizi dinlememiş olabilir. Şu anda bunları yaşıyor bu kişi. Bundan buna bahsediyor olabilir. Şu anda bu kişi çok fazla düşünce içerisinde. Bunu da altını çizmek istiyorum sevgili dostlar sizler için. Evet, artık siz bu kişiye karşı arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Ne kadar, evet, aşıklar kartıyla bakın. Burada kesinlikle bir bağdan bahseder bir kere. Tesadüf değil, kadersel bir ilişki. İlahi sizi bir araya getirmiş böyle bir ilişki, saf gerçek bir ilişkiden bahseder, gerçek bir aşktan bahseder. Fakat burada bir karar aşamasından da bahseder aşıklar kartı bize. Bu kişi saf sevgiyi sizde bulmuş, aşkı sizde bulmuş sevgili yengeçler. Fakat siz bu kişiyle alakalı şu anda bir karar döneminde olabilirsiniz ya da bir karar vermiş olabilirsiniz sevgili yengeçler. Çünkü ona sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Artık ondan gitmiş olabilirsiniz. Duyguları bu yönde, bundan bahsediyor sevgili değerli yengeçler. Evet efendim, bu kişi bundan bahsediyor. Çünkü bu kişi sizi yormuş olabilir ilişkide. Gerçekten mental sağlığınız bozulmuş olabilir bu ilişkide. Anlatamamış olabilirsiniz sevgili yengeçler. Siz ne kadar dengeyi korumaya çalışmış olsanız da, hep o dengeyi bulmaya çalışmış olsanız da maalesef bu kişiyi siz bu ilişkiyi dengede tutamamış olabilirsiniz. O yüzden de bu ilişki maalesef sizi şu andaki getirdiği durum mental sağlığınızı bozmuş olabilir. Bundan bahsediyor karşı taraf.
Artık o kadar yoruldu ki, o kadar yordum ki onun da artık sağlığı iyi değil, mental sağlığı iyi değil diyor olabilir. Duyguları bu yönde olabilir sevgili değerli yengeçler. Evet efendim, şimdi aşk kartlarımdan mesaj almak istiyorum. Tam da bu aşkın üstüne, bu açılımın üstüne bakalım. Aşk kartlarımın mesajı ne yönde olacak? Sevgili yengeçler sizlere efendim. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Mesajımızı alalım. İlk mesajımız gelsin. Para dedi. Oo, bakacağız şimdi, detaylandıracağım. Kariyer ve finans konuları artık ilişkinizi etkiliyor. Çok az şey ilişkiniz üzerinde para kadar güçlü bir etki yaratabilir dedi. Şimdi sevgili dostlar, evet, belki siz, belki karşı taraf. Lütfen durumunuza göre alın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım değerli dostlarım. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Birebir açılım muhakkak bir kere de mahsus olsa alın diye efendim. Şimdi burada kimileriniz için bu ilişkinin arasına para girmiş olabilir, kariyer girmiş olabilir. Yani bir açgözlülük söz konusu olabilir tabiri caizse. Bu karşı taraf parayı tercih etmiş olabilir arkadaşlar. Bunu yapmış olabilir. Bundan bahsediyor bu kart. Eğer böyle bir durum içerisinde yaşadıysanız bu mesaj tam da size göre sevgili dostlar. Bir kart daha alalım. Aldatmaca dedi. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi birisinin gerçek niyeti bir maskenin ardında gizli. Hedeflerine ulaşmak için psikolojik teknikleri kullanan ve başkalarına zarar verebilen bir kişiyle karşılaştınız diyor size. Bu aklınızdaki kişi tam da bu şekildeyse, size bunları yaşattıysa sevgili dostlar ya da yaşatacak olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Hayır ben böyle bir şey yaşamadım Zübeyde Hanım bu ilişkide diyorsanız yaşama olasılığınız var sevgili dostlar. Lütfen dikkatli olmakta fayda olacak. Çünkü bu kişi manipüle eden bir kişi, kolayca yalan söyleyen bir kişi olabilir. Kendi hedefleri uğruna her şey yapabilecek bir kişiden bahsediyor burada. Sevgili değerli dostlar. Evet efendim. Mesajlar bu yönde geldi. Açılım bu yöndeydi. Sevgili değerli yengeçler, uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili yengeçler.